Farklı bir şeyden bahsetmek istiyorum sizlere. Önce bu yönetmeliğe bir bakmak lazım. Yönetmeliğe baktığınız zaman karşınızdaki insanın ne düşündüğünü, neye ihtiyacı olduğunu, esasında bulunduğu durumu daha iyi görebiliyorsunuz. Biz demiştik diyeceğiz ama birçok şey bunun içerisinde. Şimdi bu arkadaşlar e, sağlık bütçesindeki açıklarından, bunca zamanda kışkırtılmış tüketiciliklerinden gelen e, bir kaynakla birinci basamağa saldırdılar. Esasında önce sorunları tespit edelim. Sorunların çözümü sadece birinci basamakta değil. Sorunları tespit edemezsek doğru mücadele ya da doğru çözüm önerileri getiremeyiz diye düşünüyorum. Diğer arkadaşlarımız tabii ki mücadelenin diğer kısımlarıyla ilgili konuşacak ama ben bunu vurgulamayı çok önem gösterdim. Şimdi ne diyor yönetmelik? İşte P P I yazmayın, antibiyotik yazmayın, analjezik yazmayın diyor, değil mi? Bunun nedeni şu, evet doğru söylüyorsunuz. Siz yıllarca bu halkı kışkırttınız. Gidin orada kız bile bakabilirsiniz dediniz. Vatandaşım benim sağlık ocağına gidiyor, hastaneye gidiyor, gelin bakıyor dediniz. Ondan sonra oraya gidin muhakkak tüketin, tüketin, tüketin dediniz. Sonra gelinen noktada evet doğru söylüyorlar. Avrupa'nın iki buçuk katı antibiyotik yazıyoruz. Üç katı da P P I ve non-steroid antiinflamatuar yazıyoruz. Şimdi devlet dediğiniz kurum da bu harcamaları kısmak istiyor. Kısacaksan doğru düzgün bir politika belirleyeceksin. Birinci basamağı cezalandırarak bunu yapamazsın. Bu devletin içine düştüğü bu aczi önce bir bilmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Sonra aynı politikalarla sizler geçen sene bir milyar poliklinik yaptınız. Bu bir milyar poliklinik seksen beş milyon nüfuslu bir ülkede kişi başı on bir buçuk kez e, sağlık kurumlarında hekimle temas demekti. E, bunun da tüketimi arttırdığını biliyorsunuz. Esasında altta söylemedikleri şey var. Söylemedikleri şey var. Nedir bu? Ee, görüntüleme yöntemleri, hastanelerdeki tahliller defalarca, defalarca, defalarca esasında defansif tıbbın getirdiği malpraktis, malpraktisle beraber bize defansif tıbbı dayatarak getirdiğiniz sağlık bütçesindeki aşırı harcamalar. Peki, güzel, itiraz etmiyoruz. Bu aczimizi de kabul ettik. E bunun çözümü aile hekimleri sevk sistemini getirmeden yediden fazla, beşten fazla, dörtten fazla hastanız ikinci basamağa gitmesin demeye getiriyorlar. Anlatabiliyor muyum? Şimdi buradaki devletin içine düştüğü acziyeti eylemlerimizde vurgulamamız gerekiyor. Biz sadece birinci basamak açısından değil, devletin içinde düştüğü bütçesel açık açısından da bu yıllarca e, konuştuğumuz e, Kısmi özelleştirmesi, özelleştirmemsi e, şey yüzünden içine düştüğünüz aşırı tüketicilik e, kavramından geliyor bunlar. Bunlarla da mücadele ederken biz değiliz. Bunun çözüm noktası bir değiliz. Devlet dediğimiz kurum bunu sağlık politikalarıyla çözer. Dün akşam yattım, bugün sabah kalktım. Ben böyle bir yöntem uyguladım. Birinci basamaktaki doktorlara baskı yapacağım, ben bunu engelleyeceğim deme şansı yok. O yüzden anlatıyorum ama bu mücadelemizin devam etmesi gerekli. Mücadelemizin her yerden tek tek argümanlarla devam etmesi nedeniyle anlatıyorum. Ee, mesela şeyleri bitirdiler, entegreleri bitirdiler. doksan altı saat nöbet koydular. Bu doksan altı saat nöbet tutulabilir, yapılabilir bir şey değildir. Ee, bizler daha önce nöbet sistemiyle çalışmış insanlar olarak hem gündüz mesainizi yapacaksınız, hem on iki tane de sekiz saat nöbet tutacaksınız. Gerçekten insanlık dışı bir çalışmadır. Bunun ne ekonomik ne psikolojik karşılığı yoktur. Biz sadece mesela gezici hizmeti olmayanlar ya da entegrede çalışmayan arkadaşlar olarak eylemlere çok katılıyoruz ama entegreler bitti. Gerçekten bitti. Daha da vahim tarafı, yani en acı tarafı şu ki entegrelerin tamamının P D C oranları dolu artık. Kamu Hastaneler Birliği'ne devrettiler entegreleri. Entegrelerde şu anda nöbet tutacak hekim açığı yok. Sahadan gelen duyumlar aynen şöyle. Bize nöbet tutturmuş olmak için nöbet tutturuyorlar. Kadrolu hekimlere atıyorum iki kişi nöbet yazıyorlar, biri geliyor, biri gelmiyor şimdi. Tabii ki bunu çok teyit edemiyorsunuz. Oradaki diğer arkadaşımıza zarar vermemek için isim ya da şahıs yer belirtmiyoruz ama sonuçta duyumlarımız bu şekilde. Bizi ya da entegrede çalışan hekim arkadaşlarımızı orada bir çalıştırma hıncı, kini devam ediyor diye düşünüyorum. Ayrıyeten e, gezici hizmetler yerin dibinde. İnsanlar artık ne paralarıyla ne pullarıyla artmış bu kadar enflasyonist bir ortamda gezici hizmetlere gidemiyorlar. Maliyetleri çok geçti. Tek bir taraftan bakmamak gerektiğiyle ilgili anlatmak istiyorum yönetmeliği. Ondan sonra ha bir de yüzde on iki keselim e, sistemi var. Yıllardır bizim carimizde gözleri var. Alıp müteahhitlere, yandaş müteahhitlere devretmek istiyorlar. Biz bunu daha önce yaşadık. Ee, neydi o bakanın adı? Benim Müezzinoğlu.
Müezzin
Müezzinoğlu döneminde Müezzinoğlu'nun bir akrabası, ben Müezzinoğlu'nun akrabasıyım diye gidip Alanya'da falan A S M'yi kurdu. Bakın direkt kurdu. Yani o kadar hazırlardı ki güya yapamadılar. Ee, binaları almak, paraları almak istiyorlar. Biz binaların yapılmasına çok itiraz etmiyoruz ama binaların işletmesi aşamasına geldiği zaman e, Aile hekimliğindeki yaşadığımız tecrübelerle şunu biliyoruz ki, eski sağlık ocağında yaşamış insanlar olarak şunu biliyoruz ki, klozet kapağınız kırıldı, anahtarınız bozuldu, lambanız yandı. Bunların hiçbirini merkezden yapma, yaptırma şansımız yok. Eski rezillikleri hatırlayanlar var mı? Tuvaletleri temizletmekle ilgili personeli atardı. X partinin yandaşıydı, bilmem neydi. Tuvaletler temizlenmezdi. Yani çalıştığınız ortamın tadilat, tamiratı yapılamazdı. Ee, vakıf adı altında kesilen paralarla, oradan bize aktarılan paralarla, o vakfın da ne olduğu belli değil. O vakıftan bize aktarılan paralarla kalem alınıyordu. Bugünleri hatırlıyorsunuzdur herhalde. Şimdi yüzde on ikiyi kesip tadilatı biz yapacağız diyorlar. Sadece A S M tadilatları için bizden kesmeyi düşündükleri, planladıkları, hedefledikleri para yüzde on iki. Sonuç, uzun konuştum kusura bakmayın. Daha da var söyleyeceklerim ama çok da vaktinizi almak istemiyorum. Nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan olmaz yani. E, ikinci kelime uygun olmaz buraya. E, hep beraber karşıyız. Devlet bu işlere çözüm bulmak istiyorsa uzun vadeli politikalarla, e, sağlık hizmet al- alımındaki vatandaşın bilincinin arttırılmasıyla vatandaşı ve hekimleri bu projeye içine katarak bu sorunu çözmelidir. Bunu çözmeli. Sabah kalktım ben böyle uygun gördüm dediği sürece e, bu iş olmaz. Devlete mi karşısınız diyorlar. Hayır, devlete karşı değilim. Sayın Kemal Memişoğlu, sen devlet değilsin. Sadece devlet adına, devlet dediğimiz kurum adına, devlet yönetmekle görevli hükümet adına sağlığa başına getirilmiş insansın. Devlete karşı değilim, herkes akıllı olsun. Teşekkür ederim.